Şey varsa, elimizden bir şey geliyorsa tamir etmek, e, katkı sunmak. Daha sonra geliştirdiğimiz ilişkiler üzerine hem kendimize hem de diğer iş alanları konusunda faaliyet gösteren iş adamları arkadaşlarımıza e, ticari alan sağlamak, ticari alan açmak, varsa orada sorunlarında yardımcı olmak. Aslında temel amacımız bu.
Efendim, geçtiğimiz günlerde sizin de bir imzanız da oldu. Hatta dünya ve ulusal basında da bu gündeme geldi. E, malumunuz seksen darbesinin mimarı Kenan Evren'in e, yaşadığı ev olarak bilinen Beyaz Evi siz ihale olarak aldınız ve orayı Şehit Aileleri Derneği olarak dönüştürmeyi planlıyorsunuz. Bu son çalışmalar ve son gelişmeler neredir efendim?
Yani orada da dediğim gibi tabii orada da ne bir ticari kaygımız ne de herhangi bir e, parasal anlamda bir amacımız yok. Tamamen ben bir şehit kardeşiyim. E, amacımız darbelerin oradaki izlerini bir kere silmek. Ve darbelerin yönetildiği yer olarak bilinen Sayın Cumhurbaşkanımıza da malumunuz on beş Temmuz'da orada darbe yapılmaya kalkıştı. seksen darbesiyle de tabii aynı şekilde Kenan Evren'in uzun süre orada kalması, darbeyi yönetmesi, ülkeyi oradan yönetmesi orayla özdeşleşmişti. Hem bu özdeşleşmeyi silmek hem de darbecilerin geldiği son noktayı hem dünyaya hem ülkemize hem de özellikle bu işte mağdur olan insanlara göstermekti. Esas darbeyi aklından geçirenler varsa bugün Kenan Evren'in son durumuna bakarak tekrar düşünmelerini tavsiye ederim. Yani biz oraya Kenan Evren'e son darbe diyebileceğimiz bir darbeyle orayı daha hem şehit ailelerine hem gazi yakınlarına daha sağlıklı, daha sosyal olabilecek bir alan oluşturmak, onlar için konuk evi müze haline getirmek. Tamamen bizim amacımız bu.